Hoş geldiniz. Yine videoma hoş geldiniz. Şimdi kaç gündür video çekmiyorsam size söyleyeyim. Bakın söyleyeceğim. Bakın var ya bak, yeni taşıdığımız şey göz gibi yeni taşıdık. Artık bir Seydi Kemer'e gittik ya arkadaşlar. O yüzden çok video çekemedim arkadaşlar. Siz beni özlediniz mi arkadaşlar? Seydi Kemer'e gittik. Çok video çekemedik arkadaşlar. Özlediniz mi beni? Hiç kullanmıyordum Kwai çünkü böyle çıplak kızlar vardı orada. O yüzden annem indirmek istemedi. Ben de gizlice indirdim arkadaşlar. Bugün cuma ama artık annem yok. Gidecek arkadaşlar Seydi Kemer'e. Siz Seydi Kemer'e seviyorsunuz. Bana kalp atarsanız herkese bu çikolatadan vereceğim arkadaşlar. Bakın eğer herkes bana kalp ederseniz videomda herkese çikolata dağıtacağım arkadaşlar. Şimdi Beko'nun kumandası. Beko televizyonumuz yok arkadaşlar. Yeni bir televizyonumuz geldi. Bakın ne biliyor musun? Pro Google Grounding TV arkadaşlar. Pro ismi. Bir şeyler indirebiliyorum buraya. Bak. Bak gördün mü televizyonu? Televizyona bak ne kadar güzel bir ekran var. Diğer televizyonu gitti arkadaşlar. Onun ekranını kırdım. İstemediğim için ekranını kırdım. Neden böyle yaptım bilmiyorum. Bakın burada bir sürü şeyler var. Şimdi şey var arkadaşlar. <laughs> Başkası. Yine bir televizyon aldık. O da Pro 1. Google Asistan televizyonu. Tuşa basıyorum. Bas. Ulan. Ne kadar karışık yapmışlar gerizekalı. Lan. Of, maymunu kurtardım. Maymun maymun. Ulan bir çiçekli de yeşilsi gerçi valla. Allah. Dur abi dur, şurada şunu vuralım lan. Of vur. Abi şunu vur. Of. Of, ekranda bir şey yazdı. 15 tane maymun istiyor, Allah belanı vermesin. Vur. Of, ben ne kadar kurtaracağım. Çok o kadar maymun aldık. O kadar maymun aldık. Sıçtı bizi ya. Bak üzdü. Allah. Şimdi sıçtık.
Look. I will. İngilizce konuşuyorum. What's up, baby? No. Mesela. No. Arkadaşlar. Guys. Guys, guys. Sen İngilizce konuşuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 68 yaptım vay. Evet. Şaka yapıyorum. Bubble Shutter var. Onu oynadık zaten. Edit Troll. Fionera. Lego sucuğuma. Lego adam, Lego adamı. Görüşürüz.